Katlanarak devam ediyor. Cipslerin hepsi görünüşte aynı ama bazılarının gözlerinden yaş getirecek kadar acı. Yalnız bu sefer bir farklı acı cipsleri dilini, dilini maviye boyuyor ve seni ele veriyor. Artık yandığını saklayamayacaksın diyor. Ee, şimdi önce biz taş kağıt makas yapıyoruz. Kaybeden ilk başlıyor. Ee, kazanansa daha sonra başlıyor. Burada bir kapımız var. Eğer çok acı gelirse kusmak için, yani orada belki keseriz. Çünkü öyle iğrenç olacağını sanmıyorum ben. Bir de burada sularımız var. Ee, suları şimdi şey yapacağız. Şey yapacağız ne ya? Bilirsiniz işte. Acı gelirse diye içeceğiz.
İçeceğiz.
Evet. Hadi başlıyoruz. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. İlk sen başlıyorsun. Hadi bakalım. Eğer dilimiz mavi olursa diye göstereceğiz bir de. Bakayım.
Ee,
Değil. Hepsini ye. Sıra bende.
ay yaktı biraz. Var.
Ah!
Arkadaşlar sıra ben de ben yiyorum.
Hmm. Yaktı. Çok pis hem de. Ah! Kafa yaptı. <laughs>
Arkadaşlar bana gelmedi acı şu ana kadar.
Hmm. Acı değil.
Püh!
Hmm, ama yalın öyle şey yapma demiştim. Ben suyunu çıkarma.
Ah! Arkadaşlar acı geldi.
Baksana içinde acıya ya. Mavi şeklinde acı.
Arkadaşlara gösterme sakın.
Tabi gösterilmez oğlum. Bir de tembih ediyor ya. Oğlum sen bizi ne sandın? İçine kusma. Yiyorum.
Ay acısı da hiç geçmiyormuş.
Değil.
Aç bakayım elini.
Bazıları böyle acıyı hemen belli etmiyor. Yavaş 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 geliyor. En sonunda bir yakıyor ki çok kötü. Biz daha e, videodan önce denemiştik. E, babam, kardeşim, ben.
Yok.
E, babam böyle çok fazla değil de yani çok az bir şekilde bağırmıştı. Yani suya ihtiyacı çok fazla. Eğer Doritos Risk videosu ya da Doritos Risk yiyeceksiniz arkadaşlarınızla beraber. Ben de sıra. Alma. Yiyeceksiniz beraber eğer yanınızda mutlaka ve mutlaka su barındırın.
Bir de kap.
Yani çok çok şey ve acı.
Aynen.
Hadi.
Ben şuradan zor
Değil. Bazen böyle ellerde, parmaklarda falan acılar çıkıyor.
Hmm.
Acı mı?
Hmm.
Dilini göster. Ee.
Ee. Benim parmağımda mavilik var.
Otur otur.
Bir tuvaletim geldi.
Acı değil.
Abi sen bunu burada kesebilir misin?
Niye?
Tuvaletim geldi de.
Evet arkadaşlar, döndük. Şimdi sıra bende. Aslında belki kardeşim yemedi, ben yedim. Hatırlamıyoruz. Aradan uzun bir zaman geçti.
Ben de alayım.
Değil. Of. Birazcık tedirgin oluyor da insan. İnsan tedirgin olunca daha çok böyle acı gibi geliyor. Bak. Hadi bakalım.
Ay yaktı biraz. Burada kesin acı.
Değil. Yalan. Bir de ben yerken sen direkt almıyorsun buradan. Zaten az kaldı. Az dedim de var mı? Bir ya. Acı mı? Kusma. Yut onu. E yap. Al su iç. Su, su, su. <laughs> Ay ne biçim mavi olmuş. E yap e. Ay ne biçim mavi olmuş seninkisi. Git aynaya bak.
Ay. Arkadaşlar ekşidi.
Ekşimedi. Çok pis acıtıyor hakikaten.
Anam arkadaşlar.
Gözükmez orada, gözükmez. <laughs> Hakikaten çok pis mavi. Genelde bu kadar mavi değiller. Ben ikinci de kez deniyorum. Kardeşim daha ilk kez deniyor. Ak geceleyin bir de. Geceleyin. Düşünüyor. Değil.
Boğazımda hala acısı var ya.
Tadı güzel. Ama acısı iğrenç.
Ay bunda kesin acı var arkadaşlar.
Hadi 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 hadi. At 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 at. Sıkasım geldi buna. Aa yap. Oğlum sen ne şanslısın ya. Arda arda çocuk iki kez. Olmadı. Baştan.
Videodan önce de hep bana acı gelmişti.
Değil. Hadi sıra sende. Ya o kadar da değildir yani yalan. Ee. <laughs> Masmavi. <laughs> Hadi.
Enes Batur'un da öyleydi.
Sıra sende.
Oo.
Aa, çok sevdim ama. At ağzına. Ya düzgün oturur musun? Yazık oğlum, pakete yazık. Değil.
Ama dudaklarda da acı bırakıyor ya. Diğerini göster. Göster diğerini.
Değil.
Ay.
Ama birazcık yandı ağzım. Ya acı olmayanları da yani birazcık acı.
Ama arkadaşlar herhalde bunların içine çok fazla biber katıyorlar.
Biber değil o ya. Sıvı. Bir sıvı enjekte ediyorlar içine.
Baharattır.
Aa, öyle bir şey. Uuu, bayağı büyük buldum. Ya bir şey kanı bakayım. Ay! Üç kez oldu. Arda arda üç kez. Yalan rekor kırdım valla. Oğlum sen neleri seçiyorsun ya? Aa.
Aa Allah Allah ya. E, yanım yerine otur tamam, o kadar da acı değildir yani.
Hmm.
<laughs> Otur. Otursana evladım. Ayakta su içilmez. Ya tamam oğlum. Yalın hadi. Ya oğlum. Oğlum hadi. Benimle kal. Burada dur.
Acısı da hiç geçmiyor dediler. Ben bu çalışta yokum ya. Yeminle ben...
Ah!
Arkadaşlar abimle siz devam edin.
Ah! Yandım. Ah yandım.
Arkadaşlar. Ah.
Evet arkadaşlar döndük. Ağzım çok kötü yanıyor hala.
Sen, senin ağzın çok kötü yanıyor. Benim dudaklarım ağzım hep yanıyor.
Ya bazılarınız abartıyorsunuz diyebilir ama abartmıyoruz yani. <coughs> Gezi çok kötü yakıyor. Sıra sende.
Şaka yaptığımızı bile düşünmeyin arkadaşlar. Şaka bile değil.
Şaka amaçlı çekiyoruz bunu. Bakın Doritos Risk iki nokta sıfır değil bu. sıfır nokta iki. Hem de K K S I R. İ'yi burada ters koymuşlar. Çünkü e, yani ünlem işareti ya. Anlayın. Hala yanıyor ya.
Değil.
Hmm.
Kendimi merak ettim ya.
Yalın bir daha kalkma.
Tamam.
Arkadaşlar yüzünü merak ediyor. Yiyorum.
Dur ya bu minik, ben büyük. Diğerini göster, diğerini göster. Ha oğlum yok ki. Mavilik yok. Önce cipsi bitirdikten
Mavilik yok ama küçük yediğim için.
<sighs>
Bunların bir sırrı yok gerçi. E, belli olmuyor diye yazmışlar arkas-, arkasına ama bazıları böyle belli oluyor. Hani e, fosforlu kalemler var ya, onunkisi gibi içinden bazıları mavi gözüküyor böyle, bazıları mavi gözükmüyor. Öyle de anlaşılıyor yani. Kimseye söylemeyin bunu.
Bir, acı değil ama ya cipsler, cipsler, ama cipslerden dolayı yaktı.
Eh, idare eder.
Yani. Acaba ya ne kadar geçer mi bundan ya? Benim elim de mavi hep oldu arkadaşlar. Değil. Onu sıra sıra yiyelim. Ay.
Eline geçtiğini al ye. Sıra yok artık. Su içmek de yok.
Mm-mm.
Yok.
Var.
Eğer yanarsa, yanıyorum şu an tabii ben.
Aa, dur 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 dur. Aklıma arkadaşlar biz buradaki bütün cipsleri kıran bütün hepsini ben yiyeyim bakalım dayanabilecek miyim acısına.
Hepsini sen de, yarısını sen, yarısını ben. Bunu ben kırıp geliyoruz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, döndük.
Şunu da aç.
Doritos Risk'in hepsini koyduk yani bardaklara.
Bakın. Şöyle gösterebilirim.
Şöyle. Görün. Şimdi bunu yiyeceğiz. Ama su içmeyeceğiz. Zaten yanarsak da videoyu orada kapatacağız.
Aynen.
on beş dakika olsun başlarız. Ölümümüze son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Dik kafaya.